Bırak.
Bırak. Tamam. Bırak. Ya bırak!
Ay ay ay. Bir tarafta kızım, bir tarafta evladım saydığım adamım. Yazık. İkinizi de terbiye edememişim. Adap, terbiye yok. Şu yaptığınıza bakın. Sokak ortasında, üstelik benim mekanımın önünde.
Ne oldu? Ne yapmışız ki?
Sorun da bu ya işte. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Ne sen benim kızım gibi davranıyorsun, ne de sen evladım gibi.
Ben senin evladın falan değilim. Sen benim babamın katilisin.
Kes lan tatavayı. Leyla, kızım, bak bir de bana düşman oluyorsun. Yanına gönderdiğim adam aşık olmuşsun, bir de vazgeçemiyorsun.
Nefret ediyorum senden. Hatta senin kızın olduğum için kendimden utanıyorum. Sen sınır tanımıyorsun. İnsanların üzerine basıp ezip geçiyorsun.
E ne yaparsın? Çıkar dünyası. Oluyor böyle şeyler.
Bizi hemen serbest bırak. Yoksa
Yoksa, yoksa ne? Ne yaparsın güzel kızım? Beni öldürür müsün? Kafama mı sıkarsın? Sen bana ne yapabilirsin ki?
ben... Ben bunların hiçbirini yapamam. Çünkü ben senin gibi bir katil, bir cani değilim, anladın mı?
Doğru, haklısın. Ben katilim, caniyim. Ama iyi de nişancıyımdır ha. Hedefim hiç şaşmaz. Sabun gibisin Cihan. Kayıyorsun. Dokuz canlısın. Hedef en çok sende şaştı bugüne kadar. Ama her şeyin bir sonu var.
Uzak dur Cihan'dan. Anladın mı?
Bu aşk gözlerimi yaşartıyor benim ya.
Bırak Leyla'ya gitsin. Kendi kızına böyle bir şey yaşatmaya hakkın yok senin. Ben korkmuyorum senden, Adnan korkmaz.
Cihan saçmalama.
Bak koçum, ne yapacağımın söylenmesinden hiç hoşlanmam. Alerji yapıyor bende.
Evet, burası. Kurtuluş'un oturduğu mahalle burası efendim.
Ara bakalım şunu. O biliyordur Cihan'ın nerede olduğunu.
Baş üstüne.
Alo. Ha Kurtuluş. Ne haber oğlum? Ben taksi durağının yanındayım.
Hayırdır Süleyman abi, sıkıntı mı var?
E, e, gel de bir konuşmamız gerek. Tamam.
Yakındayım, geliyorum hemen.
Tamam yavrum. Hemen geliyor efendim. Çok yakındayım zaten.
İyi.
Aha geldi bile.
İyi, gelsin bakalım.
Hayırdır Süleyman abi, sıkıntı mı var?
Nerede o serseri arkadaşın? Cihan?
Oğlum cevap versene. Nurten Hanım sana soruyor.
Bak bana. Konaktaydık. Leyla'ya bir telefon geldi. Kız sonra apar topar telaşla çıktı gitti. Hala da ses seda yok. Kesin o serserinin yanında eminim. Sen de hiç inkar etmeye kalkma. Sadece bana nerede olduklarını söyle. Bak. Leyla'yı korumam lazım benim. Anladın mı? Eğer onun başına bir şey gelirse acımam, hepinizi yakarım.
Cihan Adnan Korkmaz'ı vurmaya gitti.
Ne?
Ben de Leyla'yı o yüzden aradım. Çünkü yani Cihan'ı ondan başkası durduramazdı.
Aklını mı kaçırdın sen? Sen kızın başını mı yakacaksın? Of. Hadi Süleyman Efendi hadi. Hemen Adnan'ın yanına gidelim çabuk.
Buyurun efendim.
Çabuk. Of. Of. Biraz daha hızlı gidemez miyiz Süleyman Efendi? Leyla'ya bir zarar gelmeden yetişmemiz lazım.
Merak etmeyin efendim. Az kaldı, birazdan orada oluruz.
Allah kahretsin. Kimse telefonuna cevap vermiyor. İnşallah Leyla'nın başına senin yüzünden bir zarar gelmez Adnan. Sakın bana cüret etme, sakın.
İkinize de çok cömert davrandım. Bol bol şans verdim. Senin şımarıklıklarına, başına buyruk hareketlerini sineye çektim. Sen, senin ihanetini bile görmezden geldim. Dedim baba oğul arasında böyle şeyler olur. Gençtir, hata yapmıştır dedim. Ama siz, Bütün şanslarınızı kötü kullandınız.
Bırak Leyla'ya gitsin. Senin derdin benimle.
Hayır. Hiçbir yere gitmiyorum ben. Asıl Cihan'ı bırak, Cihan gitsin. Ve derdin neyse bana anlat. Bıktım artık oyunlarından da tehditlerinden de.
Bir baba kızından, evladından vazgeçer mi? Vazgeçmez.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Oy, bu bağlılığınız benim gözlerimi yaşartıyor çocuklar. Ama artık bu yufka yüreğimi kullanmanıza müsaade etmeyeceğim. Ne yaparsanız yapın, ne kadar yalvarırsanız yalvarın, artık her şey için çok geç. Alın götürün bunları misafirhaneye.
Çok oldun ama sen artık. Hiç laftan anlamaz mısın? Yok mu sende öyle bir özellik?
Yok canım, o güncelleme daha gelmedi. Tamam tamam, teslim oluyorum. Ateş etme o güzel gözlerinle. Kötü bir niyetle gelmedim kız. Gerçi ben sana hiç kötü bir niyet besler miyim ha? Birazcık parıltından yararlanayım dedim. Bir yuva kuralım. Fakir tek göz odamızda geçim sıkıntısı çekelim istedim yani. Ya vallahi bakma öyle prenses ya, korkutuyorsun ya. Cihan'la Leyla'ya soracaktım, gördün mü?
Yok ikisi de burada. Hem Cihan burada ne arasın zaten?
Şimdi sana Adnan Korkmaz'ın yeni mekan nere diye soracağım. Beni yine tersleyeceksin, o yüzden sormuyorum sana yani.
Ya ben nereden bileyim?
Hah! Tam da bunu diyordum işte. Benim yine yüzümü kara çıkartmadığın için sana teşekkür ediyorum prenses.
Hem ne oluyor? Bir sorun mu var?
Bilmiyorum vallahi prenses ya. Vallahi bilmiyorum ya. Ortalık elli altı. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, bu vaziyetin içinden nasıl çıkacağız inan hiç bilmiyorum yani.
Baksana sen. Gel şöyle de anlat olup biteni doğru düzgün. Hadi.